Herkese e, merhabalar. Bugün hiç değinmediğimiz bir konuya değineceğiz. E, tabii onu Ahi e, televizyonunun e, değerli e, habercileri sordu. E, hocam bu hacamatla ilgili bugünlerde çok fazla e, şikayetler geliyor. Yanlış hacamat uygulamaları yapılıyor. İşte insanlara çok fazla kupa uygulaması yapılıp kanları çok fazla e, alınıyor gibi. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Hacamat uygulaması aslında e, tamamen doktorlar tarafından yapılması gereken sertifikalı bir iştir. Bu e, sertifikayı da Sağlık Bakanlığı tarafından yetki verilip bir e, sağlık ünitesi e, olarak e, uygulamak zorundasınız. Ama bugün merdiven altı o kadar çok e, insanlar e, hacamat uygulaması yapıyor ki her şeyi yapıyor. Her şeye sanki çareymiş gibi yapıyorlar. Hacamat uygulamasının aslında aslı e, bir e, akupunktur tekniğidir. E, akupunktur tekniğinde nedir? O hacamatların uygulandığı sırttaki bölgelerin hepsinin kendine göre bir e, noktası vardır. Karaciğer, akciğer, kalp, işte kayıl noktası dediğimiz tüm organların birleştiği nokta gibi, böbrek noktası. Bunların akupunkturdaki karşılıklarına kupaları koyup oralara bir çizikler e, atılıp e, kan e, alma gibi e, en basitinden indirgeyebiliriz. Bu hacamat uygulamasını çok aşırı dini motifler yükleniyor. Çok aşırı e, yani işte Peygamber Efendimiz'i bile kullanaraktan e, maddiyat çıkar sağlamaya çalışıyorlar. Hacamat uygulamasını ilk e, bulanlar e, Çinliler veya Uygur Türkleridir. Ve buradan Peygamber Efendimiz de kendisine bunu uygulattırmış zamanında ve çok fayda görmüş. Daha sonra da demiş ki çevresindekilere, ben çok fayda buldum, siz de yaptırın. Dolayısıyla bir sünnettir. Ama bunu her şeye uygulayıp e, her şeyde olduğu gibi dinin sömürülmesine lütfen izin vermeyin. Hacamat da bir alternatif tıp tekniğidir. Zararı yoktur. Tabii e, sertifikalı bir doktor tarafından yapılırsa yoktur zararı. Ama önüne gelen herkes e, yapıyor. Maalesef e, çok fazla hastalarımız enfeksiyon kapıyor, aşırı kan kaybından dolayı bayılmalar meydana geliyor, e, çizikleri çok derin attıklarından dolayı estetik sorunlar çıkıyor gibi. Dolayısıyla e, bunu mutlaka bir doktora yaptırın, e, sağlığınızdan olmayın.